Birçok gencin ve evladımızın eğitimine destek veren de bir gece oluyor. O yüzden böyle gecelerin sık sık yapılması gerektiğini düşünüyorum. Burada olmak güzel. Yani şimdi ayaküstü konuşmayalım. Biraz da o babalık şeyi de biraz bende saklı kalsın. Bir de sürekli babalıktan dem vurunca bir evladımız oldu, sürekli babalığı anlatıyor gibi de olmayalım. Karım özelinde konuşayım. Ee, kaba montajını izleme şansım oldu. Bence şahane bir film geliyor her zamanki gibi.
Beni övüyor Barış.
Zaten övme değil vallahi, samimi söylüyorum.
Ay canım.
Gala zamanı zaten hep beraber üzerine konuşuruz.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu'dan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk Kaç Beden Giyer, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alabora dizilerinden sonra Barış Arduç ile oynadığı Kiralık Aşk'ta oyuncunun meslek hayatında adeta bir dönemç oldu. Sangu romantik komediyle kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Blu T V'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde Yaşamayanlar'da Kerem Bürsin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı Çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde isimli Star T V'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve altıncı bölümden sonra yayından kaldırıldı.
You snooze half the time while I move passing by. Uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.